Sizinle diş doktoru olduk. Oo, canı çok acıyor olsa gerek. Dişlerine hiç iyi bakmamış. Şimdi dişlerini güzelce tedavi ediyoruz. Önce tükürüklerimizi alalım ağzımızdan ki ağzımız kurusun. Ve güzelce ağzımızı kuruttuk. Şimdi temizliyoruz, parlatıyoruz, parlatalım. Evet çocuklar, dişlerimizi fırçalamazsak ve bakmazsak dişlerimiz böyle çürür ve çok kötü olur. Kötü olsun istemeyiz değil mi? Çünkü diş ağrısı gerçekten çok zor. Ağzı yara dolmuş, yaralarımıza merhem sürdük. Evet, şimdi dişimize yapışan bir şey var. Sanırım örümcek adamdı o. Evet, çürüklerimizi görüyorsunuz. Bu dişlerini fırçalamamış. Evet çocuklar, Müslümanların ağzı temiz olması gerekiyor. Siz de biliyorsunuz ki. Biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz de dişleri pırıl pırıl parlarmış. Çünkü dişlerine çok iyi bakarmış ve sürekli fırçalarmış. Misvak ile gezermiş hatta. Evet. Güzel.